Anlık bir dalgınlıkla dolandırılmak istemiyorsanız bu videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin ve izlettirin. Bir sabah uyandınız mesaj sesine ve size bir mesaj geldi. Ve mesaj tam olarak şu şekilde. Tanımadığınız bir numaradan sizlere kargo ile alakalı bir link gönderiyorlar. Ve günümüzde maalesef herkes bir kargo beklediği için bu tuzağa bir sürü kişi düşüyor. Sakın ama sakın bilmediğiniz, güvenmediğiniz numaralardan gelen linklere tıklamayın. Bu linki tıkladığınız zaman banka bilgileriniz dahil birçok kişisel bilgilerinize erişip sizi dolandırıyorlar. Peki abi, bu bilinmeyen numaraları nasıl kapatırız? Videoyu izleyin, hemen anlatıyorum. Hemen E-Devlet'e gidiyorsunuz ve arama kısmına görmüş olduğunuz gibi Ticari İletim Yönetim Sistemi yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra hemen ilk çıkan sayfaya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra sizi böyle bir sayfa karşılayacak. Bu sayfada yer alan bilgilere göre sizin daha önce onay verdiğiniz firmaların hepsini burada detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Buradan güvenmediğiniz ve emin olmadığınız markaların hepsini engelleyebilirsiniz. Çünkü çoğu marka sizin bilgilerinizi üçüncü kişilere satıyor. O yüzden güvenmediğiniz bütün markaları buradan tek tek engelleyebilirsiniz. Bu ayarları yaptıktan